Zeytinyağlı yerimde aman, basmada fistan giyerim aman, basmada fistan giyerim aman. Margarinleri yiyenlere ben akıllı diyemem aman, ben akıllı diyemem aman. Kaldım duman altı yerlerde, tertemiz havamız nerelerde? Kaldım duman altı yerlerde, ah şekersiz çayım nerelerde? Zeytinleri yerimde aman, basmada fistan giyerim aman, basmada fistan giyerim aman. Çocuklara şeker verene ben akıllı diyemem aman, çocuğuma zarar verme derim de aman. Kaldım trans yağlar içinde, faydalı yağlar nerelerde? Sağlıklı yaşıyoruz biz artık, ekmek şeker yiyenlere çok yazık. Sağlıklı yaşıyoruz biz artık, ekmek şeker yiyenlere çok yazık.
Canan Hocam durdu durdu, finalde daha bir candan söyledi.
Evet, bunun sözlerini ben yazdım, değiştirdik.
Son cümle.
Çünkü 1950'lerde margarin piyasası şey yapılsın diye, ortaya çıksın diye zeytinyağı küçümsendi. Ve bu türkü özellikle ısmarlanarak yapıldı.
Şimdi
Bu türkü zeytinyağı yiyemem aman diye halkın algılanması, işte bu bir aldatmacadır, bu bir dolandırıcılıktır.
peki yine
Halkın dolandırılmasıdır. Onun için zeytinyağı yerim de aman, basmada fistan giyerim aman diye başladık. Çocuklara da şeker vermeyeceğiz. Çocuğuma da şeker verme kampanyasını başladık.
diyeceğiz.
Ben bir de ayrıca diyorum ki bebeğime şeker yükleme.
Bunu da ekliyoruz.
Annelere söylüyorum, hamile annelere. Doktorlarınıza bunu söyleyebilirsiniz. Ben bebeğime şeker yüklemek istemiyorum. Ben kan insülinime baktıracağım, ona göre tedbirimi alacağım.
Hamile kalamıyorum ya da tutunamıyor bebeğim diyenler için de hocamın çok önemli söyleyecekleri var birazdan. Şimdi Şenol Akdeniz ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Şenol Bey böyle güle oynaya burada parçalarını söylüyor. Şarkılar da yazmış Canan Hanım'a. Bu şarkılar kolay yazılmıyor. Şenol Bey'in kanseri yendiğini biliyor musunuz aslında?
Omurilik kanseri ve kız kardeşi söylüyor.
Evet.
Bak Canan hocamı dinledim, D vitaminine baktır diyor ve sonra siz bütün hayatınızı önce inanmıyorsunuz.
Evet. Evet.
Sonra Canan hocamın dediklerinden çıkmıyorsunuz.
Evet, çıkmıyorum. Üçüncü, 3,5 sene falan oldu işte. Yumuşak doku kanseriydi. Rahmetli Kayhan'la aynı cinsti.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Kız kardeşim söyledi. D vitaminine baktır. Ben Canan Hoca'nın kitaplarını okudum. Hem aynı zamanda kilo da verirsin. Dedi işte kahvaltısı da çok da zengin, hani çok güzel işte pastırmalı yumurta falan. Oh dedim, ne güzel, ekmeği de bir güzel banarım dedim ben ona.
Ekmeği kestiniz, şekeri kestin. Ha.
Hop dedi, orada dur. Ekmek yok dedi. Yapma ya dedim, olur mu falan. Olur dedi. İyi bakalım, ben de okudum kitabı. Kitabı okuyunca ikna oldum. Ekmek yemedim. 3,5 senedir de ekmek yemiyorum hiçbir şekilde. Ve 20 kilo kendi kendine de gitti yani bu arada. Ve hastalığım da çok şükür şu anda geçti.
Şükür, çok şükür.
D vitaminimi de yükselttim.
Çok şükür.
Kaç D
Darısı
Şu anda 151 D vitaminim hocam.
vitamininiz? Tamam, çok güzel. Çok gençleşmişsiniz.
Evet.
151 maşallah.
151.
Tabii ki.
D vitamininize baktırın lütfen. Hiçbir şey yokken bile gidip D vitamininize baktırın. Yüzün altında olmaması gerektiğini hocam söylüyor. Çok teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz. Şimdi domuz gribi yeniden hortladı mı? Korkmamız mı, çekinmemiz mi gerekiyor? Yoksa aslında biraz fazla mı abartılıyor? Görüntülerimizi izleyelim, sonra Profesör Doktor Canan Karatay'a soracağım.
Domuz gribi yeniden mi hortladı? Tüm dünya domuz gribi tehdidi altında mı? Domuz gribi nasıl can alıyor? Domuz gribi ile ilgili kafalar oldukça karışık. İlk görüldüğü yıl olan 2009'dan bu yana 600'den fazla kişinin yaşamını kaybetmesine neden olan H1N1 virüsünün tekrar hortladığı konuşuluyor.
Domuz gribi hakkında bir bilgiye sahip misiniz?
Vallahi televizyondan seyrediyoruz. Domuz gribinden çok korkuyoruz. Çocuklarımızı koruyoruz. Bol bol zencefil kullanıyoruz.
Domuz gribi hakkında şimdi şeyle tabii ki çok pis salgın bir hastalık olduğu için biliyorum. Yani arkadaşlarımız yani çevrede çok var. Temiz olmak gerek. Hijyenli olmak gerek. Ellerini yıkamak gerek. Bol bol ellerini sık sık yıkamak gerek.
Domuz gribi can alıyor. Domuz gribi Dünya Sağlık Örgütü tarafından son 50 yılın en önemli salgını olarak tanımlanıyor. Biz bu haberi hazırladığımız sırada Sağlık Bakanlığı domuz gribi nedeniyle 8 kişinin yaşamını yitirdiğini açıklamıştı. Bu sayının gün ve gün artmasından endişe ediliyor.
Domuz gribi hakkında bir bilgiye sahip misiniz?
Sahip değilim.
Bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum.
Yani dinlediğim kadarıyla yüksek ateş, geçmeyen bir ateş, öksürük böyle olduğunu biliyorum.
Diva'da domuz gribi oldu. Geçtiğimiz cuma günü 40 derece ateş ve öksürük şikayetiyle hastaneye giden Bülent Ersoy'un da domuz gribi olduğundan şüphelenildi. Yapılan tetkiklerin ardından teşhisi kesinleşen Diva hemen tedavi altına alındı.
Gelin isterseniz şimdi stüdyomuza dönelim ve Profesör Doktor Canan Karatay'a soralım. Domuz gribi sağlığımız için gerçekten tehdit mi yoksa değil mi?
Profesörümüz hem iç hastalıkları uzmanı biliyorsunuz hem kalp profesörü, iki uzmanlığı var, yurt dışında da eğitimleri var ve hem iki uzmanlığı alanında hem de yaşı itibariyle bize örnek. Kaç? 71 diyesim, 71.
73 oldum bu sene Zahide Hanımcığım.
73. Maşallah. Bana 60 deseler ben çok rahat inanırım yani. Siz canlı görmüyorsunuz, daha da iyi görünüyor.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Maşallah. Deneyimlerinizden ve tecrübelerinizden lütfen bize aktarın. Panik olalım mı? Domuz gribi gerçekten bu kadar ciddi boyutlara gelecek mi önümüzdeki dönemde?
Panik olmayalım. Yani domuz gribinden kaybettiklerimize Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ailelerine de Allah güç versin. Kolay değil.
Amin. Sabır versin.
Fakat kaybedilenlerin büyük çoğunluğu incelendiği zaman vücutlarının zafiyet içinde olduğunu görüyoruz. Yani vücudumuzun bağışıklık sisteminin azaldığı, işte çocuklar, hamileler, yaşlılar gibi bunlar olunca zaten hastalıklar da sık sık oluyor.
Zafiyet derken?
Onun için başından beri bir kere korkmayacağız. Bakın 2011'de yazdığım kitapta da söyledim. İlk kitabım 2011'de. O zaman Kanada hükümeti domuz gribi veya kuş gribi vardı, hatırlamıyorum şimdi, 5 sene geçti aradan. İçin aşı yaptırmadı. Ne yaptı? Ben dedi halkımın D vitaminini yükselteceğim. D vitamini en doğal aşıdır. Onun için D vitamininin yüksekliğinden korkmayacağız. D vitamini yüksek olan kişiler kışın grip geçirmiyor. Normal griple domuz gribinin arasında büyük bir fark yok. Vücudumuzda o virüsler var. Tam 400 tane rinovirüs dediğimiz üst solunum yollarında ve burnumuzda olan virüs var. Bu virüsler uykuda. Bunları canlandırmayacağız, beslemeyeceğiz. Bir de bağışıklık, bunlarla savaşacak olan vücudumuzun askerlerini güçlendireceğiz. Ben onu söylüyorum. En başta da ne geliyor? En başta da D vitamini yükselteceğiz. Sonra antibiyotik kullanmayacağız. Gelişi güzel antibiyotik kullanmayacağız. Bunlar vücudun bütün sistemini ve bağışıklık sistemini çökertiyor. Bu sebeple bir de şey olarak işlenmiş hiçbir gıda yemeyeceğiz. Pakete girmiş hiçbir şey yemeyeceğiz. Trans yağ dediğimiz margarinlerle dolu yağları yemeyeceğiz. Bunlar bağışıklık vücudun direncini kırıyor. Her türlü mikroba karşı, her türlü toksine karşı, her türlü bakteriye karşı. Yoksa biz doğduğumuzdan beri mikroplarla bir aradayız. Vücudumuzun her tarafı mikrop dolu.